Kocaeli'nin Kandıra ilçesinde yok olmaya yüz tutan süpürgecilik mesleği Nihat Yurdakul tarafından yarım asırdır sürdürülüyor. Askerlik sonrası öğrendiği el yapımı süpürge üretimi zorlu çalışma koşullarına rağmen devam ediyor. Elektrikli süpürgelerin yaygınlaşmasına rağmen el süpürgesine talep sürüyor. Yurdakul günde 15-20 süpürge üreterek ayda yaklaşık 500 ürün çıkarıyor ve bu meslekle çocuklarını büyüttüğünü söylüyor. Ancak mesleğin kendisinden sonra sona ereceğini ifade ediyor.
Adım Nihat Yurdakul. Burada ikamet ediyorum. Kandıra Araman Köyü. İşte böyle artık böyle bizden sonra bu mesleği yapacak insan yok. Biz de böyle baba mesleğini sürdürüyoruz işte. Ben işte çoluk çocuk büyüttük. Ev süpürgesi yapıyoruz. Evlerde kullanılan süpürge. Şimdi teknoloji ilerledi. Teknoloji ilerlediği için popülarite azaldı. Teknolojinin ilerlemesine rağmen biz bunu sürdürüyoruz yani işte. Zaten biz de sonuz. Bizden sonra yok.
Evet.
Bitti.
Süpürge ekimi hala bu bölgede yapılıyor mu?
Ya ben zaten bunu kendi tarlamda üretiyorum. Takriben 30-35 dönüm, dekar her yıl ekiyorum.